İlkokul 4'te babamın yanında çıraklığa başladım. O günden bugüne ayakkabı tamiri etmeye devam ediyorum. 4. sınıfta hatta bir sene kaldım. Sebebine sorarsan devamsızlıktan, babama çıraklık yapıyorum diye. Babam da ihtiyacı var çünkü bir çırağa, bir yardımcıya. Bir sene kaldım. 6 sene de bitirdim ilkokulu. Ondan sonra da devam ettim ayakkabı tamirine. Askerde bile ayakkabıcılık yaptım. Askerlerin postalarını diktim, kemerlerini diktim, bilmem ne yaptım. Yani hiç hayatım başka bir şeyle geçmedi. Ben aslında İstanbul'da, İstanbul'un Bostancı semti, Kadıköy'ün Bostancı semtinde büyüdüm. O işi hep orada yaptım. Buraya 5 sene oldu göç edeli. 5 senedir buradayım işte. Burada devam ediyorum. Ya şimdi onu sorarsanız çırak bulabilmek mümkün değil artık. Çünkü bunu bir meslek olarak kimse görmüyor. Artı şimdiki gençler böyle işlerle uğraşmak da istemiyorlar. Biliyorsunuz hep ne derler ona, teknoloji mi derler? Ne dersiniz? Ben o konuda biraz cahilim. Teknolojiyle de ilerledikçe çocuklar da zaten artık teknolojiyi düşünüyor. Başka bir şey düşündükleri yok. Bizim dükkanımız zaten çok büyük olmasına gerek yok. Ufak dükkanlar bize yeterli oluyor. Burası da bir merdiven altı zaten. İşte 5 senedir burada izin aldık iş yerinden bilmem nereden. Sağ olsunlar onlar da yönlendirdiler.
Burada barınıyorum yani şu anda. Babamın yanında 75 yılında kendi dükkanımı açtım. O gün bugün ben kendime ne derler müstakil olarak kendime çalışıyorum. Daha önce de babama çıraklık yaptım. Başka bir şeyim yok. 55 yıl oldu işin adam atalı. İş yoğunluğu bayağı var. Haddinden fazla, hatta bazı günleri geliyorum, pazar <laughs> günleri bile çalışıyorum. Yani yarına söz verdiğim işleri yetiştirebilmek için. Bayağı var, bayağı. Epeyce yoğun. Vallahi öyle şeylerde kafama takılan bir şey yok. Yalnız kafama takılan şudur. Ben ayakkabıyı şu güne alacaksınız dediğim zaman o gün o ayakkabıyı mutlaka alması lazım. Benim uykularım kaçar, yoksa sabah erkenden gelmek zorunda kalırım. Vereceğim çünkü onu illaki. Öyle bir şeyim var. İşimi seviyorum. Yani bir şeyler yapıp bir amme hizmeti mi derler artık? Bence de öyle galiba, değil mi? Amme hizmeti, milleti memnun etmek, mutlu etmek. Ben de para kazanırım 3-5 kuruş. Evime de katkım oluyor. Mutluyum ya. Çalışmakta mutluyum yani. İşte o maalesef, o maalesef yani nasıl cevap vereyim ya? Üzülerek cevap vereyim. Yani çok zor. Bu iş biter gibime geliyor. Keşke bitmese. Yazık olur. Gelecek için, yani halk için yazık olur. Mecbur yenisini almak zorunda kalacak. Keşke çıksa, etse, gelse mesela bir bana çırak olayım falan dese ama yok öyle birisi.